Ha ne kadar uzun sürdü bu alışveriş.
Hepsini ayrı ayrı dükkanlardan aldık. Ancak Nerman tete.
Ha öyle mi?
Ayşen, işlerin bitince gidelim mi yiyelim trileçe?
Yok, bitmez bu dükkanın işi. Çok iş var. Sen git şefo.
Belki biter işlerin Ayşen.
Tamam uzattırma şefo.
E o zaman ben gelirim alam seni.
E onları bırakacak mı çocuğum? Ha. Eve mi götüreceksin?
Onları da bırakam.
Ha.
O vakit ben gidem. Görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Sağ olun, sağ olun.
Haydi bakalım haydi. Niyazi gel al şunları.
Ah Ayşen. Hiç aklın yok bilesin değil mi? Da bir kere nerede bulacaksın sen böyle çocuğu acaba?
Bakalım hep tatlı hala bak sana süreyim. Ben salayım Ayşe'ni bu çocuk da harcayacak. Biz denemedik sanki.
Senin metodun yanlış Murat İhsan. Bırak bana bir kere be. Bir kere güven be.
Olmaz bu işteyim sana. O.
Dur. Ayşen. Yürü beraber konağa gideyiz. Ben hazırlayacağım seni. Haydi. Düş önüme bakalım.
Yedin canım ya ama yedin.
Ay, salınık yürüme pelte gibi. Yürü. Bu tarafta. Salınma Ayşen.
Uğraş dur sana da eğlence çıktı Güldaniye Caddesi. Caddesi dedim.